Herkese merhabalar, sayfama hoş geldiniz. Bugün elmalı kurabiye tatlısı yapacağız. Hem kurabiye hem tatlı, ikisi bir arada. Bunu yaklaşık 4 sene önce bir arkadaş ikram etmişti. Yediğim zaman bayılmıştım. Yani gerçek anlamda bayılmamıştım. Hani derler ya tadına bayılmak, o anlamda. Ve hemen tarifi uygulamıştım. Instagram'da paylaşmıştım ama bugün YouTube'a nasipmiş. Muhteşem bir lezzet. Hemen söyleyeyim. Mutlaka ama mutlaka bu tarifi deneyin. Ve hemen yapım aşamasına geçiyorum. İlk önce şerbetini hazırlayacağım ki soğusun. Bunun için 1 su bardağı şeker, 1 su bardağı suyu tencereye alıyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Kullandığım su bardak ölçüsü 200 mililitre. Kaynamaya başlayınca da içerisine bir dilim limon ilave ediyorum. Ve kaynatıp yaklaşık bir 5 dakika kadar kaynatıp soğumaya bırakıyorum. 3 adet elmanın kabuklarını soyuyorum ve orta kısmındaki çekirdeğini çıkarıyorum. Çekirdeğini de şöyle bir aletle çıkaracağım. Yani bıçakla kesip orta kısmını, yani çekirdek kısmını bıçakla da alabilirsiniz ama böyle bir alet inanılmaz kolaylık yapıyor. Bu yöntemle de yapabilirsiniz. Birçok mutfak eşyası satılan mağazalarda eminim vardır. Çekirdeklerini de çıkardıktan sonra elmaları ortadan ikiye bölüyorum ve rendeliyorum. Bu aşamada birazcık hızlı olmamız lazım ki elmalar kararmasın. 3 adet elma kullandım. Tabii bu hazırladığım iç harçtan birazcık arttı. Onu da böyle cam kaseye koyup buzdolabına kaldırdım. Uzun süre buzdolabında kalıyor. Bir daha elmalı kurabiye yaptığımda kullanıyorum. Ama 2 adet elma kullanırsanız tam ölçü gelecektir. Gördüğünüz gibi elmalar kararmadan hemen hızlı bir şekilde rendeledim ve tavaya alıyorum. Orta ateşte şekerle birlikte pişireceğim. Elmaları böyle tavaya yayıyorum iyice. Üzerine 1 su bardağı şeker ilave ediyorum. Kullandığım su bardak ölçüsü 200 mililitre. Ve orta ateşte karıştırarak böyle yakmadan pişiriyorum. Suyunu tamamen çekecek elmalar. Elmalar suyunu tamamen çektikten sonra da yaklaşık 1 su bardağı kadar iri çekilmiş ceviz ilave ediyorum ve 1,5 tatlı kaşığı tarçın koyuyorum. Elma, ceviz ve tarçın muhteşem bir üçlü. İç harç olarak bile kullanmasanız bunu reçel niyetine yapıp yiyebilirsiniz. Bunların üçünü de birlikte birazcık karıştırıyorum. Daha sonra da soğumaya bırakacağım. Tamamen soğuyacak iç harç.
Ceviz yerine isterseniz iri çekilmiş fındık da ekleyebilirsiniz. O da çok güzel oluyor. Kurabiyenin hamuru için yoğurma kabına 125 gram oda sıcaklığında yumuşamış tereyağını alıyorum. 1 adet yumurta, 1 yemek kaşığı şeker ekliyorum. İç harcında da şeker var. Bir de şerbete bulayacağız. İsterseniz 1 yemek kaşığı yerine 1 tatlı kaşığı şeker kullanabilirsiniz. Daha sonra da 1 yemek kaşığı dolusu yoğurt ilave ediyorum. 1 paket kabartma tozu, 1 paket de vanilya koyuyorum. Bu aşamada unuttum, daha sonra ilave ettim ama siz bu aşamada koysanız iyi olur vanilyayı. Vanilya sevmiyorsanız eğer bunun yerine 1 adet limonun kabuğunu veya 1 adet portakalın kabuğunu da rendeleyebilirsiniz. Onlar da hoş bir aroma veriyor. Daha sonra da ununu ilave ediyorum. Un da yaklaşık 3 su bardağı, 3,5 su bardağı kadar kullanıyorum. Kabın içerisinde 2 su bardağı kadar vardı. Onu ekledim. Hamuru yoğuruyorum. Daha sonra da kıvamını kontrol ediyorum. İhtiyaç varsa tekrar yine un ekliyorum. Bir anda hepsini eklemeyin. Ama eğer koyu olursa kıvamı biraz yoğurt ilave ederek böyle istediğimiz kıvama getirebiliriz. O da hiç sorun değil ama ilk baştan ne olur ne olmaz onu azar azar ekleyin. Hamuru yoğurdum. Daha sonra kontrol ettim. Yani biraz daha un gerekiyor ve 1 su bardağına yakın böyle un ekledim. Hamuru yoğurdum ve böyle bir muşambanın üzerine alıyorum. Tezgahın üzerine serdiğim muşambayı. Bunun üzerinde açacağız. Daha kolay oluyor. Hamurdan yaklaşık mandalina büyüklüğünde bezeler koparıyorum. Bu da 15-16 adet çıkıyor bu hamurdan. İç harcımız soğumuş, elmalı iç harcımız. Şimdi de şekil vermeye geçiyoruz. Bezenin bir tanesini alıyorum ve şöyle küçük tatlı merdane ile çay tabağı büyüklüğünde açıyorum. Bu işlemi elinizle de yapabilirsiniz ama böyle küçük tatlı bir merdaneniz varsa benim gibi bir sene <laughs> saklamayın, hemen kullanın. Bu merdaneyi yaklaşık bir sene önce almıştım. Şimdi bu kurabiyeyi açarken fark ettim ki böyle bir merdanem varmış, ben kullanırsam iyi olur diye. Bayağı da işime yaradı. Hamuru açtım. Şimdi bir tatlı kaşığı kadar iç harçtan koyup bohça şeklinde büküyorum. Bakın böyle. Hamur biraz gevrek bir hamur. Tabii un serpmeden açıyoruz. Özellikle bu muşambanın üzerinde açtığımız zaman gerçekten un serpmeye ihtiyaç kalmıyor. Ve yuvarlıyorum. Hamurun hepsini, yani bezelerin hepsini aynı işlemi uyguladım. Yağlanmış tepsiye ya da yağlı kağıt serilmiş tepsiye dizebilirsiniz. Fırına gönderiyorum. Önceden ısınmış 180 derece 350 Fahrenheit fırında üzerleri hafif böyle rengini değişinceye kadar pişireceğiz. Bu da yaklaşık böyle 20 dakika kadar sürüyor.
Yani sürekli kontrol edin, üzeri çok fazla yanmasın. Fırından çıkardıktan yaklaşık 2 dakika sonra soğumuş şerbetin içerisine atıyoruz kurabiyeleri ve bu işlemi birazcık hızlı yapıyoruz. Tatlının, yani şerbetin içerisinde de yaklaşık böyle 1 dakika kadar kalıyor. Her tarafını böyle iyice çevirip şerbetliyoruz. Ve bir kaşıkla alıyorum şerbetin içerisinden. Hindistan cevizinin içerisine koyuyorum. Bu şu öndeki kabın içerisinde Hindistan cevizi var. Ve her tarafını Hindistan cevizine buluyorum. Ve bu aşamalarda biraz hızlı olabilirsiniz ki öteki kurabiyeler soğumadan hemen şerbetin içerisine atalım ve şerbetini çeksin iyice. Şerbetin içerisinden kurabiyeyi alıp Hindistan cevizinin içerisine atarken bir yandan da öteki kurabiyeleri alıp şerbetin içerisine atıyorum ki o aşamada hepsi şerbetlenmiş olsun. Dediğim gibi bu aşamalarda biraz hızlı olmak lazım. Hepsini yaptım ve servis tabağına aldım. Bir tanesini alıyorum ve iç kısmını size göstereyim. Muhteşem bir lezzet, gerçekten harika bir kurabiye. Daha doğrusu kurabiye tatlısı. Mutlaka deneyin derim. Deneyecek olanlara da şimdiden kolay gelsin diyorum. Videoyu beğendiyseniz eğer beğeni butonuna basmayı, yoruma da fikirlerinizi bildirmeyi unutmayın. Başka tariflerde buluşmak çok kolay. Bunun için kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Zil sesini de açarsanız eğer paylaştığım her tariften ilk sizin haberiniz olacak. Şimdilik hoşça kalın, afiyetle kalın.